Sizleri en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Birleşmiş Milletler 76. Genel Kurulu görüşmelerine katılmak üzere az sonra New York'a hareket edeceğiz. Başkanlığını Büyükelçi Sayın Volkan Bozkır'ın üstlendiği geçtiğimiz yılki Genel Kurul, Covid-19 salgını nedeniyle fiziken yapılamamıştı. Bu vesileyle 14 Eylül itibariyle görevini tamamlayan Sayın Bozkır'ı zorlu bir dönemde sergilediği üstün yöneticilik meziyetleri için şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Bu yılki Genel Kurul, Covid-19 salgınının atlatılması, sürdürülebilirliğin yeniden inşası, gezegenin ihtiyaçlarına cevap verilmesi, insanların haklarına saygı ve Birleşmiş Milletler'in yeniden canlandırılması için dayanıklılığın umut yoluyla tesisi temasıyla gerçekleştiriliyor. Büyük önem atfettiğimiz ve öncü rol oynadığımız sağlık, iklim ve sürdürülebilir kalkınmaya dair meseleler genel görüşmelerin gündeminde ağırlıklı yer tutuyor. Genel kurula 110 civarında ülkenin devlet ve hükümet başkanı düzeyinde fiziki katılım sağlanması bekleniyor. Görüşmelerin ilk gününde 21 Eylül Salı günü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap edeceğim. Konuşmamda Türkiye'nin çok taraflılığa ve daha adil bir dünya düzeninin tesisi hedefine olan güçlü desteğini vurgulayacağım. Birleşmiş Milletler'in gündeminde yer alan temel meselelere ilişkin görüşlerimizi paylaşacağım. Tüm insanlığı tehdit eden meydan okumalara yönelik yaklaşımımızı Genel Kurul kürsüsünden dile getireceğim. Geçtiğimiz yıllardan farklı olarak bu sene Genel Kurul kapsamında düzenlenecek etkinliklerin bir bölümü çevrim içi olarak icra edilecek. Bu çerçevede çevrim içi icra edilecek Birleşmiş Milletler Gıda Sistemleri Zirvesi ile Birleşmiş Milletler Yüksek Düzeyli Enerji Diyaloğu toplantısına birer video mesajla iştirak edeceğim. Ziyaretim vesilesiyle Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin yanı sıra çok sayıda devlet ve hükümet başkanıyla ikili görüşmelerim olacak.
New York'ta bulunduğum süre zarfında ayrıca Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi TASC tarafından düzenlenecek Daha Adil Bir Dünya Mümkün başlıklı konferansta Amerika Birleşik Devletleri'ndeki vatandaşlarımızla, soydaşlarımızla ve Amerikan Müslüman toplumunun temsilcileriyle bir araya geleceğim. New York'ta diplomatik temsilciliklerimize ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti temsilciliğine ev sahipliği yapacak olan Türk Evi binamızın açılışını yerli ve yabancı çok sayıda dostumuzla, misafirimizle birlikte pazartesi günü anlamlı bir törenle gerçekleştireceğiz. Birleşmiş Milletler binasının hemen karşısında yer alan düzenlenecek etkinlikte Amerikan akademik çevreleriyle bir araya geleceğim. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazı basın yayın organı temsilcileriyle görüşme ve mülakatlar da gerçekleştireceğim. Bunun yanında <clears throat> Türk ve Amerikan iş dünyasının temsilcileriyle de görüşmelerimiz olacak. Bu çerçevede Türk-Amerikan İş Konseyi tarafından düzenlenecek 11. Türkiye Yatırım Konferansı'na da iştirak edeceğim. Gördüğünüz üzere son derece yoğun bir temas ve toplantı trafiği içerisinde bulunacağız. Ziyaretimizin ülkemiz, milletimiz ve tüm insanlık için hayırlı sonuçlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sizlere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. İnşallah Amerika'da özellikle daha adil bir dünya mümkün eserimizi de gerek İngilizce, gerek Arapça, gerek Türkçe, gerek Fransızca bu tür yabancı dillerde hazırladık ve onları da muhataplarına aynı şekilde inşallah takdim edeceğiz. Görüldüğü gibi baskısı filan da fena değil. Bu da Arapçası.
Evet, görüldüğü gibi İngilizcesi ve bu da Türkçesi. Yani 5 dilde, 4 dilde hazırlıklar yapıldı ve Birleşmiş Milletler'de açılış törenimizde de bunları muhataplara takdim edeceğiz. Buyurun, söz sizde. <clears throat>
Efendim, Haber Global Televizyon'dan Umut Erol. Bir süre önce bir açıklamanız vardı. Fahiş fiyat artışlarının önüne geçeceğiz dediniz ve bu açıklamanın fahiş fiyat artışlarının önüne geçeceğiz dediniz ve bu açıklamanın hemen ardından da denetimler arttı.
Nasıl?
Bu konuda atılacak farklı adımlar var mı? Bir de baktığımız zaman emlak sektöründe de yine benzer bir manzara var. Fahiş bir fiyat artışı söz konusu. Hatta bazı öğrenciler kiralık ev bulma noktasında sıkıntılar yaşıyor. Bu konuda da adımlar atılacak mı? Atılırsa ne gibi adımlar atılması bekleniyor?
Değerli arkadaşlar, yani böyle bir soruyu ben zaid addediyorum. Zira bizim işimiz zaten yani böyle bir adaletsizlik, böyle bir zulüm, böyle bir suistimal varsa bunun sorumlusu olan bakan arkadaşlarım bunları yakın takibe almak suretiyle bu zulmün önüne geçeceğiz. Yalnız şunu çok açık net söyleyeyim. Yani özellikle yurt konusunda bir defa Türkiye'de biz bugüne kadar hiçbir iktidarın yapmadığı yatırımları yaptık. Şu anda yani bizim 1 milyona yakın yatak kapasitesi olan yurtlarımız var. Bizden önceki dönemlerde böyle yurt söz konusu değildi. Bunları biz yaptık ve gayet de lüks yurtlar yaptık. Yani bu yurtlar arkadaşlar çift yatak, bilemediniz 3 yataklı odalar olmak üzere gayet modern bir şekilde bu yurtlarımızı yaptık. Yani bu konuda da ben yurtlarımızla iftihar ediyorum ve Kredi Yurtlar Kurumumuzun attığı bu adımlarla da iftihar ediyorum. Tabii Bay Kemal'e kalırsa, Bay Kemal'e ne yaparsanız yapın yediremezsiniz. Çünkü onun dünyası farklı. Dikili bir taşı yok, dikili bir ağacı yok. Ama yalan mı? Aman yarabbi. Bunda bol.
Ve onunla beraber tabii hareket eden bazı medya grupları da var. Onlar devamlı karalama kampanyasını da sürdürüyorlar. Ne yaparlarsa yapsın kervan yürüyor. Ve yürüyeceğiz. Ve hiçbir dönemde olmadığı kadar yoğun bir şekilde öyle bir yalan atıyor ki bir sene içerisinde Türkiye'de bu sorunu bitirecekmiş. Ya zaten böyle abartılacak bir sorun yok ki. Ne abartıyorsun? Şu anda bizim üniversite öğrencilerimize yönelik atılan bu adımlar hiçbir dönemde atılmış değil. Ve gayet başarılı bir şekilde yürüyor. Mesela dün baktım gene sözcüsü bir şeyler söylüyor. Söylediği ne? Aman yarabbim, yine yalan, yine yalan. Diyor ki çiftçi battı. Ya ben daha bir gün önce şeker pancarı ile ilgili fiyat açıkladım. Açıkladığım fiyat ne? Ya %25 şeker pancarına biz zam yaptık. Çaydaki zam enflasyonun çok çok üzerinde. Fındıkta hakeza öyle. Bütün bunlar birer gerçekken adam çıkıyor, yalanın daniskasını atıyor. Ben de diyorum ki yani bu yalancılara değil, benim vatandaşım ne diyor? Benim vatandaşım ise gayet memnun. Yani bu şehirleri ben dolaşıyorum. Nerede ne var bunların hepsini yerinde gezerek görüyoruz. Bunların yalanlarına bir defa inanmak mümkün değil. Kaldı ki biliyorsunuz üniversite öğrencileri ile ilgili konuşurken ya biz göreve geldik. Üniversite öğrencilerinin aldığı burs arkadaşlar 45 liracıktı. 45 liracık. Ya elinize dilinize dursun ya. Şu anda bunlar 650 liraya çıktı. Nereden nereye geldi? Bunun yanında artık asistan seviyesinde olanlar neredeyse asgari ücrette bir ücret alıyorlar. Bu noktaya geldi. Ama bunlar bunu görmek istemiyorlar ve görmeyecekler de. Yani harçlarla ilgili biliyorsunuz uzun yılların sorunuydu. Bu harçları kim kaldırdı? Bu harçları da biz kaldırdık ya. Önce bunu onları sormak lazım. Sizin döneminizin sorunu olan bu harçları, üniversite öğrencilerinin eylem yaptığı o dönemleri biz unutmadık. Ta bunlar CHP döneminden vesaire gelen sorunlardı. Ama bunları biz kaldırdık.
Ve şu anda da bizim atacağımız adım şu, özellikle tabii burada Ticaret Bakanımın sorunu biraz yoğun olacak. O da nedir? Zincir marketler başta olmak üzere tüm marketlerdeki bu denetimleri ciddi bir şekilde sürdürmek suretiyle bu zincir marketlerdeki fiyat farklılıklarını vesaire bunların üzerine üzerine gitmek suretiyle buralardaki bu ciddi fiyat farklılıklarını da süratle kaldıracağız. Yani bunu inşallah Amerika dönüşü de bizzat işin üzerine kendim de ilgilenmek suretiyle gideceğiz.
TRT Haber Nurgül Dönmez. Efendim benim sorum seçim barajı ile ilgili olarak. Sayın Devlet Bahçeli %7 konusunda Cumhur İttifakı olarak tescilledik dedi. Bundan sonraki yasal süreç nasıl ilerleyecek? Ayrıca seçim yasasında başka değişiklikler de planlanıyor mu? Daraltılmış bölge gibi. Bu konuda çalışmalar hangi aşamada? Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, bu konuyla ilgili de tabii görevlendirdiğimiz arkadaşlar çalışmalarını artık belli bir noktaya getirdiler. İnşallah Amerika dönüşü tekrar kendilerini de dinleyeceğiz. Dinledikten sonra da yolumuza her oradaki başlıklarla yürüyeceğiz. Temennimiz odur ki inşallah 2023 seçimlerine girerken çok daha farklı bir şekilde girelim ve Türkiye'nin de arzuladığı, beklediği bir sistemi inşallah yakalamış olalım. Ve bu konuda da biliyorsunuz meclis şu anda kapalı. Meclis açıldığı anda da inşallah bu yaptığımız çalışmayı belli bir noktaya getirip hiç uzatmadan inşallah meclise göndereceğiz ve müzakereleri de bu şekilde başlamış olacağız.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sabah gazetesinden Zeynel Yaman. Afganistan'da son gelişmelerin yanı sıra son yılların en kurak ve kıtlık dolu yılları geçiyor. Ciddi anlamda da bir insani dram var. Gerek yabancı diğer ülkelerden gerekse de Türkiye'deki STK kuruluşları orada insani yardım faaliyetleri yürütüyorlar. Bizim de Türkiye olarak bu konuda bir insani yardım çalışması ve devlet olarak gündemimizde var mı? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Arkadaşlar, insani yardım konusunda bizim hiçbir zaman tabii tereddüdümüz Olmaz. Yani biz bu tür dost ülkelere her zaman insani yardımı gerçekleştirdik. Yani bu dönemde de inşallah yine insani yardım konusunda gerek devlet olarak gerek STK'larımızla inşallah Afganistan'a da bu tür yardımlarımızı göndereceğiz.
Efendim CNN Türk Televizyonu'ndan Ceylan Sever. Şimdi 10 Kasım'da Azerbaycan ve Rusya liderleriyle imzalanan anlaşma doğrultusunda Ermenistan Karabağ'dan çekilmişti. Ve bu anlaşmada da Ermenistan'dan Karabağ'a erişimine sağlayan yola karşılık Azerbaycan ve Nahçıvan bağlantısı için de bir koridor açılacaktı ve buraya Rus ve Türk güçleri bölgeye konuşlanacaklardı. Ancak geçtiğimiz günlerde Ermenistan Başbakanı Paşinyan bir açıklama yaptı ve biz bu koridorun oluşmasına izin vermeyeceğiz dedi. Siz bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii bu koridorun açılması açılmaması meselesi siyasi bir mesele. Yani bir taraftan bunu söylerken bir diğer taraftan da yani benimle görüşme arzu etmesi herhalde düşündürücüdür. Yani eğer Tayyip Erdoğan'la bir görüşme arzu ediyorsan burada artık belli adımların da atılması lazım. Biz görüşmelere kapalı değiliz. Görüşmeleri yaparız. Nitekim Gürcistan Başbakanı'yla da görüşme arzusunu bana iletti. O da bana geldi. Ama dediğim gibi yani biz bu görüşmeleri yaparken burada onların olumlu yaklaşım göstermek suretiyle bu adımları atması lazım. Ve bu konularda Gürcistan Başbakanı'nın bu diyalog talebini bana ulaştırması ve burada yeni bir sürecin başlaması için böyle bir adımın atılması, eğer bu konuda gerçekten samimi ise ben de samimiyetimizi gösterir ve diplomasiyi burada başlatırız. Ve diplomasi başladığı zaman tabii burada bir şeylerin alınıp verilmesi lazım. Temenni ederim ki yani burada olumsuzluk değil, olumlu yaklaşımlar hakim olur ve böylece inşallah Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki bu sıkıntı, bu koridorların açılması vesilesiyle aşılmış olur.
Efendim, Anadolu Ajansı'ndan Kaan Bozdoğan. Dün Yunanistan Başbakanı Mitsotakis sizinle daha önce yaptığı bir görüşmeye atıfta bulunarak Erdoğan ile potansiyel mültecileri ve göçmenleri ülkelerine mümkün olduğunca yakın tutmanın önemli olduğu konusunda anlaştık. Türkiye'yi bu sorunla baş etmesi için desteklemek gerekiyor dedi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu görüşmelerinde Afganistan, Covid-19 salgını ve iklim değişikliği konularının ön plana çıkacağını biliyoruz ama sizin liderler zirvesinde göçmenler konusunda bir mesajınız olacak mı?
Arkadaşlar, göçmenler konusunda tabii ki mesajımız olacak. Çünkü bunun en büyük yükünü çeken, özellikle kahrını çeken biziz. Yani burada yaklaşık Türkiye'de bugün göçmenler olarak 4,5 milyon insan var. Ve bunlarla ilgili de bu yükü kaldırmaya çalışan Türkiye, gereken adımların karşı taraftan da atılmasını bekliyor. Birinci derecede Batı bunun karşı tarafta en önemli adım atması gereken bir blok. Bunu kendilerinden görmemiz lazım. Tabii Mitsotakis'in görüşme talebini de yine aynı şekilde biz Amerika'da gerçekleştireceğiz. Kendisiyle de orada görüşmemiz var. Temenni ediyorum ki yaptıkları bu dokuzlu açıklamada maalesef arzu edilmeyen orada bazı beyanlar oldu. Tabii bunun üzerinde de Dışişleri Bakanlığımız gerekli açıklamaları yaptı. Bunda ne derece samimiler, ne derece direnecekler, bunu da göreceğiz. Yani Türkiye kimsenin bu noktada kapı kulu değildir. Atılması gereken adımları da biz dürüst bir şekilde karşımızdakilerden görmemiz lazım. Eğer görmezsek gereken kararı alır ve ona göre de adımlarımızı atarız. Peki arkadaşlar, çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.